Hırkamız bu şekilde. Alize Cotton Gold kullandım. Zaten ilerleyen video çekimlerde de söyleyeceğim. 5 yumak, 4 yumak gitti gri kısmı için bende Alize Cotton Gold'un. Bu iplerden de elimde var zaten. Onları bir sayı veremiyorum. Ben amigurumi bebek yaptığım için elimde fazlasıyla ip var. Onun için böyle şeyler yaparken iyi oluyor, değerleniyor. Bu şekilde hırkamız. Örmek isteyenler videoların devamını zaten seyredecektir. Hep ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hırkamız bu şekilde. Hadi şimdi başlayalım örmeye. Örgümde Alize Cotton Gold kullandım. Renk numarası şu şekilde, gri kullandım. 21 numaraymış. İsterseniz ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Tığ olarak da 5 numara 3 milim tığ kullandım. 130 zincir çekerek başladım arkayı. 130 trabzan olacak. Yükseklikte de 55 trabzan olacak. Şimdi santimlerini de vereceğim. Öne 45 trabzan yaptım. Yaka içinde 40 trabzan bıraktım. Santim olaraksa eni 65, boyu 45 santim. Önlerin ise enleri 22 santim. Ben bu kadar ördüm. Şimdi çok kısa bir yerini zaten trabzan hepimiz yaparız. Çok yani bir sıranın bir kısmını birlikte örelim. Sonra asıl kol birleştirmeleri, kollar ve motifin tarifi arkasından gelecek. Her bir sıra sonunda 2 zincir çekiyoruz. Dönüp ilk boşluktan batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar her bir alttaki trabzanın başına batarak ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna geleyim. Sıra sonuna geldim. Son iki trabzanımı da çekiyorum. Sondaki de boşluğa da batıyorum. 1, 2 çekip tekrar dönüyorum. Şu ilk boşluğa batarak yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Biraz önce verdiğim santimleri ve trabzan sayılarını açıklama kısmına yazarım ayrıyeten. Ben kendi bedenime göre yapıyorum. Tabii büyütmek ya da ip, farklı bir ip kullanırsanız değişik sayılar olabilir. Onu ayarlarsınız. Kol için bu kadar motif yaptım. Biraz önce 130 zincirle başlayacak demiştim. Aslında hani o 132 zincir olacak. Dönüp Üçüncü zincire battığınız için 130 trabzan çıkacağız. Yani onu atlamışım. Kol için bu kadar, bir kolu bu kadar birleştirdim. Şimdi motif tarifine geçelim. Motiflerden sonra da birleştirmelerimiz, kolu bedene takmak, lastikleri örmekle devam edeceğiz. Hırkamızın önü ve arkası bittiğinde omuzla arka bedeni önce birleştiriyoruz. Ben birleştirirken bu yüzünü kullandım ama siz isterseniz şu arka yüzü de kullan, tam ters işlemi yaparak tam arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Nasıl birleştirdiğimi anlatayım. Yakaya şöyle belirleyiciler koydum. Ne kadar birleştireceğim yere kadar hani kendime ölçü alabilmek için. Zaten birebir ilmekleriniz tamsa denk geliyor. Birleştirirken şurası hırkanın arka tarafı, burası ön tarafı. Şöyle üst üste tutuyoruz. Bir ilmek şu en baştaki ilmeklerin sağ tarafından girip bir ilmek üstten, arka tarafın yine ortadan girerek bir ilmek de alttan alıyoruz. Sonra bu üçünü birlikte çekiyoruz. Aslında böyle şu anda zor gibi gözüküyor ama ben biraz uzaktan çektiğim için biraz zorlandım. Bir ilmek üstten, bir ilmek alttan, ortalara batıyoruz aslında. Hani en tepedeki sık iğnelerin ortasına batıyoruz. Bir üstten, bir alttan. İpimizi doluyoruz. Şu şekilde. Hani zorlandığıma bakmayın, aslında bu kadar zor olmuyor. Şu şekilde geçiriyoruz. Bir defa daha yapayım. Yine ortaya bastım üstten. Bu ipim altta kalacak. Diğer tarafın da ortasına battım alttan. Bu altta kalan ipi şu şekilde dolayıp tığımıza üçünü birden çekiyoruz. Yine üstten ortaya battık. Yine ipimiz altta kaldı. Arkadan ortaya battık. İpimizi doladık. Şu şekilde üçünü birden çekiyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Yani önden görüntüsü şu şekilde oluyor. Ben bu yönünü, bu yüzünü tercih ettim. Arkadan da böyle tam tersi işlem yaparsanız yani tahmin edeceğiniz gibi diğer tarafı üstte olur. Omuzları bu şekilde birleştiriyoruz.